Evet değerli T V kırk sekiz izleyicileri, şu an Beçin Mahallesi'ndeyiz. Zafer Caddesi üzerindeyiz. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Şöyle yan tarafımızı bir göstersin. Zafer Caddesi, Beçin Mahallesi Zafer Caddesi'deyiz dediğim gibi ve burası yaklaşık e, bir sekiz aydır, yanlış da söylüyor olabilirim ama yaklaşık sekiz aydır bu vaziyette.
T V kırk sekiz izleyenleri, bugün Beçin Mahallesi Zafer Caddesi'ndeyiz. Dün ekip arkadaşlarım buranın haberini yapmıştı. Bugün de Milas Belediyesi tarafından yolun yapımı başlamış durumda şu an. Gördüğünüz gibi.
Ondan dedik yapılsın yani, gidelim bir şey edelim. Arıza yaptı arabamız bile burada iş oldu da çukura düşünce. İyi iyi hadi başlasın ya. Hadi sağ olun. Teşekkür ederim.
Hem T V kırk sekize teşekkür ederim, hem Milas Belediye Başkanı'na ve ekiplerine çok teşekkür ederim. Yani yolu başlandığı için. Yani, e, bayağı sıkıntılıydı. E, karayolları mevkisi doğalgaz boru geçtiği için. E, şimdi bugün Allah'ın izniyle başladık. E, bundan sonra da devam edecek yani çalışmalar.